Herkese tekrardan ve tekrardan merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Umarım bütün kripto para yatırımlarınız gün ve gün değerlenmeye devam ediyordur. Son zamanlarda videolarımın altına çok fazla işte sen video esnasında dolar paritesiyle işlem yapıyorsun fakat ben yapamıyorum. İşte ikimiz de Binance kullanıyoruz. Ben Türk lirası yapabiliyorum, sen dolar yapabiliyorsun veya senin aldığın kripto para benim Binance'imde niye gözükmüyor gibi sorular gördüm. Ben de bu sorulara net bir şekilde cevap vermek istedim. Aynı zamanda piyasaya yeni giren insanlar, yeni giren yatırımcılar için Binance'ı hızlı bir şekilde nasıl efektif kullanabilirsiniz? Bunu hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Öncelikle söylemeliyim ki bir Binance nokta com borsası var. Bir de T R Binance nokta com borsası var. Bunların aslında ikisi de Binance'a ait bir borsa. T R Binance nokta com Binance borsasının Türkiye için özel olarak geliştirdiği bir platform. Arasında ne gibi farklar var? T R Binance sitesinde Türk lirasıyla yatırma ve çekme işlemleri yapabiliyorsunuz. Bu hatta geçtiğimiz günlerde Paparayla da yapılabiliyordu fakat Paparayla işlemler askıya alındı. Bu yüzden şu an için farklı metodlarla Türk lirası yatırma işlemi ve çekme işlemi yapabiliyorsunuz. Fakat Binance borsasında, yani Binance nokta com global borsasında Türk lirasıyla yatırma çekme işlemleri yapamıyorsunuz. Buradaki evrensel global para birimi U S D T yani dolar. O yüzden Türk yatırımcılarının kolayca T L yatırıp T L çekebilmesi için geliştirilen bir platform T R Binance. Arasında ne gibi farklar var? İkisinden de şöyle hızlıca borsa kısmına giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi T R Binance sitesinde Türk lirası paritesinde işlemler yapabiliyorum. Yani Chiliz'i Türk lirası karşılığında alabiliyorum. Link'i Türk lirası karşılığında alabiliyorum. Ripple'ı Türk lirası karşılığında alabiliyorum. Aynı şekilde yukarıdaki kısımdan U S D T yani dolara geldiğimde az da olsa parite çıkıyor. B U S D yani Binance'in kendi dolarına girdiğimde yine az da olsa parite çıkıyor. Fakat bütün pariteleri toplasanız elli altmış pariteyi geçmez diye tahmin ediyorum. Çok az parite var ve ben T R Binance'ı kullanmıyorum. Ben normal global Binance borsasını kullanıyorum. Burada da gördüğünüz gibi Bitcoin paritesinde işlem yapabiliyorum ve tonlarca coin var. Gördüğünüz gibi hemen fiyat para birimlerinden U S D T yani doları seçtiğimde yine aynı şekilde gördüğünüz gibi tonla kripto para var. Aynı şekilde Binance'in kendi dolarını seçtiğimde yine tonlarca parite var. Yani aslına bakarsanız videolarda gösterdiğim, aldığım, yatırım yaptığım bütün pariteler Binance Global borsasında, Binance nokta com borsasında ve ben uzun zamandır T L yatırma çekme işlemi yapmadığım için, tamamen bütün işlemlerimi dolarla yaptığım için veya Bitcoin paritesinde yaptığım için Binance nokta com borsasını kullanıyorum ve sizlere video esnasında Binance nokta com borsasından bahsediyorum. Fakat yeni giren insanlar, daha T L yatırmak isteyen insanlar, T L çekmek isteyen insanlar, çoğu kripto parayı T L paritesinde almak isteyen insanlar T R Binance borsasını kullanıyor. Fakat Binance Global borsasına geldiğimde buradaki fiyat para birimlerinden T L'yi seçtiğimde yine aynı pariteler halbuki burada da var. Ee, sadece yatırma ve çekme işlemlerini Binance Global borsası Türk lirasıyla maalesef maalesef yapmıyor. Bu yüzden yapmamız gereken, Binance borsasına Türk lirası yatırmak istiyorsak ve akabinde Binance Global borsasında birçok farklı paritede işlem yapmak istiyorsak, Bitcoin paritesi, U S D T paritesi, dolar paritesi, farklı farklı paritelerde işlem yapmak istiyorsak Binance nokta com borsasından ve T R Binance borsalarından hesap açmamız gerekiyor. Ben bu videonun açıklamaları kısmında sizlere üyelik linki bırakacağım zaten. Hesap oluştur diyerek de gidebiliyorsunuz. Benim aşağıda bıraktığım link otomatik olarak sizleri bu sayfaya atıyor ve buradaki referans kimliği kısmını otomatik olarak dolduruyor. Referans kimliğini kullanmanız sizlerin komisyon indirimlerinden faydalanmanızı sağlıyor. Buraya bir şey girmediğiniz zaman komisyon indiriminden faydalanamıyorsunuz ve bu maalesef hesabın açıldığı ana özel bir şey. Daha sonradan referans kimliğinizi güncelleyemiyorsunuz. Buraya e-postanızı, şifrenizi yazdıktan sonra hesap oluşturuyorsunuz. E-postanıza altı basamaklı bir kod geliyor ve bu kodu bir sonraki sayfaya giriş yapıyorsunuz ve daha sonrasında Binance hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Bu benim kendi kullandığım hesap olduğu için şu an bütün işlemleri yaptım fakat sırasıyla yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Öncelikle security kısmına gelip, yani güvenlik kısmına gelip kesinlikle güvenliğinizi arttırmanız gerekiyor. Bunun için S M S doğrulaması işlemini açabilirsiniz. Google Authentication iki faktörlü doğrulama işlemini açabilirsiniz. Security Key oluşturabilirsiniz. Fakat en çok kullanılanlar Google iki faktörlü doğrulama veya S M S doğrulaması. Belki ikisini de kullanabilirsiniz. Güvenliğinizi ilk önce alt safhaya çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında hemen sağ üst kısımda bulunan profil kısmından e, kimlik doğrulama kısmı. Hatta şunu da sizler için Türkçe yapayım. Evet, Türkçe'ye çevirdim. Profil butonuna tıkladığımızda buradan kimlik kısmına girerek kimlik doğrulamasını yapmamız gerekiyor. Kimlik doğrulamasını yapmadan çoğu işlemi yapamıyorsunuz. Para yatırma ve para çekme gibi en önemli işlemleri yapamıyorsunuz. Hatta o yüzden öncelikle burada kimlik doğrulaması ve adres doğrulamanızı yapıp seviye atlamanız gerekiyor. Seviye atladıktan sonra bütün işlemler otomatik olarak açılıyor. Daha sonrasında Binance hesabınızı açtıktan sonra yukarıdaki barda gördüğünüz gibi T R Binance nokta com yazıyor ve buna tıkladığım zaman beni otomatik olarak T R Binance borsasına atıyor. İlk defa bu butona tıkladığınızda ekranınıza ufak bir pop-up geliyor ve bu pop-up'ta Binance T R hesabınızla Binance hesabınızı bağlamak istiyor musunuz diye soruyor. Siz de evet'e tıklıyorsunuz ve T R Binance hesabınız ve Binance hesabınız birbirine senkronize oluyor. Daha sonrasında hemen sol üst kısımdan yatırma kısmına geliyoruz ve burada gördüğünüz gibi yedi yirmi dört banka transferi yapabileceğiniz veya E F T yapabileceğiniz bankalar karşınıza çıkıyor. Ziraatla yatırmak istiyorsanız burada gördüğünüz gibi I B A N ve hesap adı veriyor. Bu hesaba yatırmak istediğiniz bakiyeyi gönderiyorsunuz ve belli bir süre sonra sağ üstten cüzdan ve bakiyeler dedikten sonra buradaki bakiyeme Türk lirası ekleniyor. Çünkü Türk lirası yatırma işlemi yaptım. Daha öncesinde Binance T R hesabınızdan Binance hesabınıza para transferi yapmak için işte Binance hesabınızdaki cüzdanınızı almanız gerekiyordu. Binance T R'ye gelip buradan çekme işlemi yapmanız gerekiyordu vesaire. Fakat bunun çok daha pratik bir yolu var. O kadar YouTube videosu izledim. Şundan bir kişi bile bahsetmemiş. Burada çok fazla hata yapılabiliyor. Bu yüzden T R Binance hesabınıza para yükleme işlemi yaptıktan sonra burada gördüğünüz gibi Binance Transfer yazıyor.
Binance transferi tıkladığım zaman T R Binance'deki cüzdanımdan Binance hesabıma e, para transferi yapma ekranı geliyor. Hiçbir cüzdan adresi girmiyorum, bir şey girmiyorum vesaire. Buradaki hesabımdan Binance hesabıma otomatik ve hızlı bir şekilde para transferi yapabiliyorum. Fakat dolarla işlem yapacaksanız, videolarımda bahsettiğim gibi dolarla işlem yapacaksanız benim tavsiyem buraya T L yüklemesi yaptıktan sonra hemen piyasa kısmına gidip arama kısmına U S D T veya B U S D yazıp bunların ikisi de dolar olarak adlandırılıyor. Dijital dolar olarak adlandırılıyor. Hatta buradan hızlı bir şekilde dolar alma işlemi yapabiliyorsunuz. Hatta bu aşamaya gelmişken bundan da hızlıca bahsedeyim. Herhangi bir kripto para paritesine girdiniz. Örnek veriyorum, ben şu anda dolar Türk lirası paritesindeyim. Hemen içeriye örnek veriyorum, yüz T L'lik bir bakiye aktarımı yaptım. yüz T L karşılığında on bir nokta seksen bir dolar alacağımı söylüyor. Satın al dedikten sonra cüzdanımdan bakiyelere girdikten sonra artık burada T L kısmım sıfır olacak ve onun yerine aldığım dolar yani U S D T veya B U S D kısmındaki bakiyem artmış olacak. Daha sonrasında Binance transfere gittiğiniz zaman buradan deminki gibi cüzdanımdan Binance hesabıma aktarılacak işlemi duruyor. Coin olarak da ya U S D T ya da B U S D'yi seçip örnek veriyorum U S D T'yi seçtim. Kullanılabilir bakiye burada sizin elinizdeki o on bir dolar olacak. Örnek veriyorum. Buradan yüzde yüze tıkladıktan sonra onayla dedikten sonra Binance hesabınıza otomatik bir şekilde para transferi yapabileceksiniz. Bu hem hata yapma fırsatınızı azaltıyor, riskinizi azaltıyor hem de gerçekten çok daha pratik. Daha sonrasında T R Binance ile işimiz bitti. Sadece T L çekmek istediğimizde veya T L yatırmak istediğimizde kullanacağımız bir yer haline geldi. Benim şahsen o şekilde. Hemen normal Binance borsasına geri dönüyorum. Cüzdan kısmından tekrardan bakiyelerime giriyorum. Cüzdan özetime giriyorum. Artık buradaki ana hesap kısmında demin T R hesabımdan aktarmış olduğum U S D T veya burada yer alacak. Bakiyem burada gözükecek. Daha sonrasında artık buradan al sat klasik veya al sat gelişmiş diyerek kripto para alım satım yapabileceğimiz platforma giriyoruz. Örnek veriyorum, Ripple alacağım. Hemen sağ üst kısımdaki parite kısmına Ripple yazıyorum. Burada çok fazla yapılan bir hata, Ripple X R P olarak adlandırılan bir kripto para. Burada X R P up veya X R P down çıkıyor. Bunlar kaldıraçlı tokenlar. Yeni alıyorsanız veya bilmeden alıyorsanız sakın ve sakın girmeyin. Çok farklı fiyatları var, çok farklı işlemleri var. Sizin almanız gereken direkt X R P veya bunun farklı kripto para birimleri de var. Litecoin'de de Litecoin down veya Litecoin up var. Ben örnek veriyorum Litecoin alacaksam L T C U S D T kısmına giriyorum veya hangi paritede alım yapacaksam buraya giriyorum. Daha sonrasında T R Binance'da olduğu gibi L T C al kısmına geliyorum. Elimde ne kadarlık B U S D T'm var? Elimde on bir B U S D vardı. L T C al dedikten sonra cüzdan kısmıma artık Litecoin almış oluyorum. Bu şekilde Binance platformuna hem T L yükleyebilirsiniz hem T L çekim işlemlerinde yapabilirsiniz. Aynı şekilde Binance Global borsasında da bu sayfaya geldiğinizde burada Binance T R kısmı var. Buna tıkladığım zaman demin gördüğümüz gibi buradaki cüzdanımdan Binance T R hesabıma para aktarım yeri karşıma çıkıyor. B U S D'yi veya U S D T'yi veya herhangi bir kripto para transferi yapacaksam o kripto parayı seçip kullanılabilir seviyemi yüzde yüz yapıp onayla yaptığımda Binance T R cüzdanıma bu kripto para, bu U S D T veya T L artık hangisini transfer ettiysem hızlı bir şekilde gelecek ve rahat bir şekilde çekme yatırma işlemi yapabilirsiniz. Aynı yatırma yaptığınız gibi çekme kısmına geldiğinizde burada banka transferi kısmı yer alıyor. I B A N'ınızı ve miktarı yazdıktan sonra sizlere para transferi yapıyor. Tabii ki yapmadan önce buradaki dikkat edin kısmını kesinlikle ve kesinlikle okuyun. Umarım çoğu kişinin işine yarayacak bir video olur. Bunun aynısının Gate nokta i o, M X C, Bitamp, O K X gibi borsalarda nasıl kripto para alınır serisinde çekmek istiyorum. Aslında bakarsanız kanalımda beni izleyenlerin kripto para camiasındaki böyle seviyesi mi diyeyim, yanlış adlandırmak istemiyorum fakat daha bilgili olduklarını öngörüyorum. O yüzden bu video onlar için fıs gelecektir. Fakat kripto para camiasına ilk defa dahil oluyorsanız ve ilk defa alım satım yapacaksanız çok bilgilendirici ve en başlangıç seviyesi video olacaktır diye tahmin ediyorum. Kanalımda Bitcoin ve kripto paralarla ilgili daha birçok içerik var. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi, herhangi bir sorununuz varsa bu videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.